Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün babam bana özel çiğ köfte yoğuruyor çünkü ben evdeyim.
Evet. Selam arkadaşlar. Meyra bizim doğum günümüzü kutladı. Biz de ona şey geçirdi.
Çiğ köfte yoğuruyor.
Çiğ köfte yoğuruyorum arkadaşlar.
Babası severdiğini bildi. Bir aldı geldi onu yoğuruyor bağlı.
Zaten ne zamandan beri planını kuruyorduk Meyra'nın da. Bugüne nasipmiş.
Dün diyordu, dün unutmuşlar herhalde.
Unutmadı da ne?
Yok ya, unuttum diyor ya.
Unuttun mu? Doktordan ne geldi ki?
Doktordan geldik.
Evet arkadaşlar, annemin yanına geldik.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Eğer bugün de beni soracak olursanız yine Sevil mutfakta iş başında. Vallahi Hümeyra'ya da babası bugün çiğ köfte sözü verdiydi. Geçen verdiydi. Bugün ne tuttu. Bugün de Hasibe teyzem çiğ köfteyi sevmediği için arkadaşlar ona da patates haşlıyorum. 2 tane de yumurta koydum. Ona da ayrı bir yemek. Mesela ayrı bir telaş. Öyle yani. Bugün de günümüz öyle bitti Hümeyra'yla. Akşam ettik. Sizler ne yaptınız ey canlarım?
Aynen öyle.
Alacalı bacım, Emel bacım, Suzan bacım, Nurdan bacım. Nurdan bacım da yeni geldi.
Annemin bacıları.
Evet, hepsi benim canlarım gerçekten vallahi. Ondan sonra Leyla bacım olsun. Çok güzel yorum yazanlar olmuş.
Hani onlar niye kullanmıyor?
Neyler anneciğim? Kullanacağım da fırsat bulamadım Yumuş onlara da aslında. İçinde şey kaşıklar var ya. Neyse onlar da yıkayayım da kullanın.
Ha he.
Öbürlerini koydum ama çaya.
He he, gördüm o.
Çaya koydum, türsüle koydum. Güzel oluyor vallahi.
Gördüm onları.
Onlar da bugün yıkayayım da kızım, yarın kullanın. Gülnaz bacım da güzel yorumlar yazmış canım bacım. Buradan da selam olsun Gülnaz bacıma. Bacılarımın hepsine olsun. Alacalı görünceme de olsun.
Hı.
Alacalı bacım, aban sormuşsun ya, aban çok iyi. Dün hastaneye gittiler geldiler işte. Ondan sonra
Babaannem iyi ya. Allah şükür.
şeye atmışlar sonucunu. Ta sıra aldı Kemal, sıra alacaktı daha doğrusu.
Şubat'a mı atmışlar öyle bir şey?
Şubat'ın 24'üne attılar.
He.
Zaten gözüne de gidecekler ya, ben dedi Nevşehir'de yaparım dedi. Hem gözüne giderim hem oradan onu ya hallederim dedi. Oradan alacak sırayı. Annem de kanama olduğu için inşallah onun da çaresine bakacaklar.
Amin inşallah.
Ben de şöyle yeşilliklerimi yıkayayım arkadaşlar da marulumuz hazır olsun. Kemal vallahi çiğ köfte yaparken bir yoruluyorum, bir yoruluyorum, bir daha yoruluyorum. Her şeye bana bakıyor. Ondan sonra o da yoğuruyor. Allah razı olsun da. Hep ben ayakta olduğum için. Aç anneciğim hemen de oradan.
Ben hep ayakta mesela bulaşık işini, temizlik işini ben yaptığım için adamın yanında da oturamam vallahi. Bugün Hümeyra'mda yatak odamızı topladık Hümeyra'yla. Evimizi çektirdim, çekyatları kaldırdım Hümeyra'mla. Gamber'e diyorum tamam diyor. Ya çarşıya çıkıyorlar babasıyla ya bir yere çıkıyorlar, öyle kalıyor. Hümeyra'm da yardım etti sağ olsun.
Ya gene de fazla bir şey yapmadım arkadaş.
Olsun yine de fazla da bir işim yok. Zaten ben kalktım mıydım? Sağımı solumu topladım, fazla iş olmuyor Hümeyra. Bir sadece temizliği kalıyor. Onu da idare edeceksin yani. Başka yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Zaten yoruluyorum. 12 saat ayakta duruyorum. Bir de şey yaparsan tamam. Akşam çok güzel bir sürpriz yapmış Hümeyra.
Olsun can.
Vallahi billahi hiçbirimizin haberi yoktu arkadaşlar. Benim haberim vardı ama para götürmediği için haberim yoktu.
Şimdi annem dedi ki Hümeyra dedi, paran var mı diye.
Parayı harcadın dedi.
Harcadın mı diye sordun.
<laughs> He.
Ondan sonra Allah Allah dedim. Annem kesin dedim pasta. Aslında o paramı harcamayacaktım biliyor musun annem?
He.
Dedim bugün de yemeyeyim dedim. Baktım olacak gibi değil.
Bir şey olmayınca da
He, ondan sonra artık
biz hediye hediye almadık arkadaşlar. Hümüşümün de sözünü kestim ama Hümeyra'nın hediyesi vallahi çok güzel oldu. Hediye.
sonra baktım babam aradı. Bana pasta alıyor musun Hümüş diye. Ben de yok baba dedim, ben param mı var dedim böyle. <laughs>
Evet. Benim param mı var? Nereden alın dedi babasına, böyle biraz şey çıkar gibi oldu. Ana bir de baktık Hümeyra'yla Gamber içeriye girdi. Biz de çay içiyorduk. Arkadaşlar birisi demiş, ablamın bacımın birisi çay da olsa güzel olur dedi. Çay da vardı zaten yanımızdaydı çay da hemence. Çayımızı içiyorduk. Geç benim nutkum durdu. Çay da içemedim. İyi güzel de pasta almış Hümeyra çikolatalı neyli. Tutsun Enes'i bir ağat duygulanmış. Gamber dersen, Enes dersen şey, Gamber dersen öyle duygulandı.
Enes de aynı benim gibi hemen ağlıyor.
Hümeyra dersen öyle duygulandı. Hepimize bir şeyler oldu işte. Annemin sözü çok şeyine gitti benim de. İyi ki doğmuşsun, iyi ki bana bakıyorsun Kemal kılığım dedi ya. O duygulandırdı beni de. Öyle bir duygula anında şey geçirdik arkadaşlar.
Aynen dün duyguluyduk yani arkadaşlar hepimiz.
Evet, doğum günümüz öyle geçti. Esas da. Bir tane arkadaş demiş ya hadi sosyeteye karıştınız siz de artık diye. Doğum günün kutlu olsun Kemal dayı demiş. Aslında insanoğlu hani kendini ne derecede görürse herkes sosyetik diye yani şeysi yok.
Arkadaşlar varlıklı oldun mu sosyetede olun, fakir de olun, istediğini de yapan.
He. Önemli olan paran olması lazım.
Aynen.
Herkesin yanında hani diller ya.
Bu dünyada hani para geçiyor yani, her yerde para. Ya bir pasta bile 100 lira olmuş yani, düşünün.
Yani.
Altı üstü pasta yani.
Hümüşümün arkadaşından da Allah razı olsun. Hümeyra'mı kırmamış, vermiş. Buradan ona kucak dolusu selam olsun bir taneme de.
Öyle işte vallahi.
Öyle az buçuk geçiniyor işte arkadaşlar. Ha böyle ha öyle.
Esas da yalan dünya.
Ne?
Birbirimizi kırmaya, dökmeye hiç değmez. Yalan dünyanın telaşına düşmüşsük gidiyor arkadaşlar. Artık alıştık, kırılmıyorum da.
Aynen öyle.
Ama kırılmıyor insan kendi kendine diyor niye böyleyim ki, niye şöyleyim ki diye söylüyor yani. Hani bazı arkadaşlarımız var, küçümseyen arkadaşlarımız var. Bazen işte öyle. Hani belki de kırmama amacıyla diyor ama insanlar kırdığını bilmiyor belki de.
Yani hani eleştiriye açık ama nasıl da bir yorum yapılacağını hani bilerek yapmalar lazım.
Yani kırmadan, kırmadan dökmeden
Hani aynen öyle. Herkes eşi eleştiri yapabilir yani.
yapsınlar ya, yapsınlar. Hani iyiye iyi de kötüye kötü deyince kızıyorlar ya.
Aynen.
Ama iyi yorumlarda çok güzel okudum vallahi. Hepinizden Allah razı olsun. Meral ablamdan neyim. Bir güzel yorumlar yapmışlar ki Allah razı olsun. Allah'ım onlara da benim gibi diyorlar ya, senin gibi gelin bulunmaz. İnşallah merhametli bir geline düşerler.
Amin inşallah.
Helal süt emmiş. Merhamet olması lazım insanda. Önce merhamet arkadaşlar. İnşallah yani her şeyde karşılıklı. Sen nasılsan o da sen de öyle oluyorsun yani. Biz bir de çoluğumuza çocuğumuza nasıl gösterirsek, mesela ben Gamber ebesini çok götürür tuvalete. Diyorum oğlum sakın sohranma. Niye anne diyor. Çünkü sen sohranırsan diyorum seninkiler de bana sohranır diyor. Ne ekersen onu biçersin. Çok şükür Gamber'im de zaten çok merhametli. Enes birazcık erinecek bu arada. O öyledir.
Enes Enes benden ya.
Enes küçük olduğundan mı ne o biraz erinecek ama her şeyimize Gamber kopar. Her şeyimize. Gamber'ime de ben öyle nasihat veriyorum. Sakın oğlum babaannen bir şey dediği zaman sohranma.
Gamber Göven ne ya?
Ondan sonra
Enes.
bazen tuvaletten falan çıkarken hani mesela kibirlenme, elinden ayağından iyi tut derim. Çünkü seninkiler de bana yapar derim. Çok şükür çocuklarımda da öyle bir şey yok.
Şimdi çıkarsın.
Burada oğlum o burada.
Nerede?
Şimdi çekmeyecek, dursun.
Ne?
Biz zaten babaannemizi çok sevdik arkadaşlar.
En son. He.
Ne olursa olsun hemen koşarak, öperek, giderek.
Zaten o da alışmış ya Hümeyra.
Baban
Hemence seni gördüm Hümeyra diyor ya.
ben niye öpme onu Meyra abi, ben niye öpmedin diye.
He öyledir. <laughs> Ben niye öpmüyorum diyor. Ben niye sevmiyorum?
Öcük oturdum mu hümüşüyüm ne oldu yoruldun mu diyor.
Gümüşümü diyor oraya varınca diyor özlerim ben diyor.
Koya gitti mi Hümüşüm diyor, beni arayıver sen diyor.
Sen araya var diyor. Babaanne diyorum bunları özleme beni özle diyor. <laughs>
Halbuki her şeyine de boşarlar diyecek de öyle yani.
Beni yine binde bir görüyor işte özlüyor beni. Siz her gün yanınızdasınız.
Evet.
Babam bağırıyor.
Neyse arkadaşlar.
İnşallah sofrada görüşelim.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Anamın patates salatasını da yaptım mis gibi. Şöyle yakından çek Humeyra'cığım.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Şahane oldu. Acıktım acıktım hadi diyor. Hı, hemence tabağına koyma anamın. Anamın acil gelini.
<laughs> Limonu da kestik arkadaşlar. Babam da yoğurdu herhalde şitti.
O da iyi yaptı. Hemen soframızı serelim. Şunu siz yiyin. Şey babaannenizi size de koyun. Sen de kaşıkla diyordun ya.
Ay.
Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Her şey oluyor arkadaşlar.
Ay.
Sağlığın yerinde oldu muydu? Her şey oluyor. Bak iki patatesten, iki yumurtadan, 3-4 maruldan, soğandan iki tabak yemek çıktı vallahi.
İki tabak yemek çıktı.
Eğer ekmeğine yemeğe kalk, iki kişi de doyar, üç kişi de doyar. Hı, şunu da şuraya koyma. Şimdi ne yapayım ben?
Ellerine kollarına sağlık.
Babaannene ekmeğimi götürüm.
Vallahi süper oldu arkadaşlar. Bu ebemin yemeği.
Zaten annem çorba istemiyor arkadaşlar. Yanlış bir şey düşünmeyin.
Kaşık koymuyor musun ebem?
Niye çorba yapmıyorum falan değil.
Kaşık koymuyor musun?
Ha pardon.
Hı?
Özür Humeyra'cığım. Hani bazen öyle diyorlar ya ama şeymiş şuraya da tuz muymuş bu?
He he.
Tuz da koymadı yine de kıt mıt derse. Hadi gel gidelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gayrı annem sofrasını serebiliyor maşallah.
Hı hı.
Dur bak. Böyle de döşeğin içine ufak dur.
Oo, babama bak. Çiğ köfte ustası arkadaşlar benim babam.
Kendin koparma ben mi koparım?
Görüşüm.
Ha, nasıl istersen nasıl yersen. Annem bugün cara açıyor. 2 gündür cara açmıyor.
He, niye acıkıyorum ki?
Günler mi uzadı? Günler mi uzadı bilmiyorum valla.
Bilmiyorum anam, vallahi acıkıyorum.
Günler uzamaz ha.
2 gündür acıkmıyor.
Ana günler uzamış.
Hı?
Vallahi uzamış günler.
Öğlenleyin yiyeceğim, bir de akşama yiyeceğim
Vallahi bu arada ben de yoruldum.
Saat kaç Ömer abla bak hele.
aslında.
Ayakta durdurdum.
Bir öğlenleyin yiyeceğim, bir akşam sabah kahvaltısı üç kere yiyeceğim.
Oradan görünüyor ya. Anne.
Kusura bakma babacığım, sen uyuyorsun.
5:51 geç.
Uykunun içinde ekmek veremedik. <laughs> Biberonundan süt versek. Hani uyuyan çocuklara veriyorlar ya.
Ne diyorsun?
3 öğün yiyeceğim işte, ben de sen uyuyorsun zaten diyorum. Kusura bakma babacığım, uyurken ekmek veremedik diyorum.
Anne nasıl olmuşum?
Hı.
O soğanı doğradın mı?
Abo doğramam mı? Neler yaptım neler içine.
Uykusunun içinde mi acıkıyormuş?
Ya.
Ne bana?
Kemal bir tane de bir de bakma.
Yok ha.
Yola diyor.
Öğlenleyin diyorum yiyeceğim, bir diyorum sabahla kahvaltı edeceğim.
Arkadaşlar bak gayrı Kemal şeklini şemalini bile verebiliyor artık. O öğrendi.
Yavaş.
De bağır bağır baba.
Her şeysi çok güzel olmuş.
Artık marlo koyup yeme sırası.
Neyse arkadaşlar birazcık sonra da sinimizde görüşelim.
Evet arkadaşlar, yorucu ve uzun maraton bitti. <laughs>
<laughs>
Şimdi de sefasını çekmeye geldi.
Al.
Bir
Enes de
Ebem hiç mi
bakalım var.
babaannesine öğrendi arkadaşlar bu arada.
yemeyecek? Ebem hiç mi yemeyecek?
Anlamadım.
Ebem hiç mi yemeyecek?
Ya ben gir biraz yesin, o 3 tane yedim bitiyor ona.
O küçük
Ya ben fazla sevmiyorum onu. Bir bakayım arkadaşlar tadına, tuzuna.
tadına tuzuna bak. Al.
Tadını tuzunu kontrol edeyim.
Al Gamber.
Şu limon da bir bakalım sen bana.
Al. Al anne. Ablamla yiyin siz de.
Bir bakalım şöyle. Bir tuzu da bir.
Al.
Biraz tuzunu kısmıştık.
Yok gayet güzel olmuş vallahi. Ben çok sevdim.
Bir bakalım bir.
Bir tane limon bile Gamber. Hı, teşekkür ederim. Buyurun gelin canlarım, hep beraber yiyelim. Annemin hissesi çıkmıyor.
Ben de patates yiyorum gelin.
Acıkmış.
<coughs> Nasıl yiyor amma ebem?
Ha, dürtürsen
Ne bekliyorsun abi, değil mi?
Limonu sıkacağım diye bana mı sıkar gibi
tavuklu bile etin geliyor.
Yemeyeceğim.
oldu?
Niye lan?
Su su.
Yedim ben.
Lan.
Yemeyeceğim diyor.
Rejimde misin yoksa?
Nerede bu?
Ne mi?
Ne yedin de?
Yedim ya ben.
Ne zaman lan?
Oho. Sen ne zaman?
Valla.
Ekmeğin içine ondan koyayım mı Gamber?
Sen ebemin yanına giderken yürüme yemem ama.
İyi tam boş. Gamber bundan koyayım mı? Bundan.
Kalk oğlum lan, ne oturayım lan?
Öyle oturdu.
<laughs>
İyiyim şöyle.
Şurada bir daha su kat anne. Bir de bana kat bana.
Ne zaman gittiniz de yandınız yavrularım?
Arkadaşlar çiğ köfte gerçekten
Ben yedim anne. Ben bir tane anne.
Gözlerim alıştı benim ya.
güzel olmuş.
Ben bir de bana su getir daha bunu.
Ben getiririm, ben getiririm.
Evet arkadaşlar. Bugünlük video böyle olsun. Ben kendime çekmedim. Sevil çeksin dedik.
Evet benim videom arkadaşlar.
Evet. Herkes kendine iyi baksın.
Bana da kaç tane var anne?
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Aynen.
Allah'a emanet olun abi. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Destek olmayı, abone olmayı unutmayın canlarım. Hepinizi öpüyorum.
Allah'a emanet olun kuzularım. Bize gelin, Sevil'in kanalına gelin.
Destek veren bilmeyenler, abone olmayanlar.
Destek olun.
Like atın. Like.
Like atın, like atın.
Destek veren bilmeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper laf bekliyor. Çın çın gelin. Anamın şehir hayatında kal.
Like atın de.
Like atın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.